Bugün sizlerle yapay zeka alet edilerek nasıl emek hırsızlığı yapıldığını ve gençlere nasıl kötü örnek olunduğunu gösteren çok güzel bir video paylaşacağım. Kendim eski bir kitabımı e-kitaba çevirerek sizlerle dijital ortamda paylaşmak için araştırma yapıyordum. Bu işin nasıl yapıldığını öğrenmekti amacım. Karşıma bir video çıktı. Bu videoda otuz dakikada e-kitap hazırlayarak Amazon'da satıp nasıl zengin olursunuz başlığıyla yayınlanmıştı. Videonun içine girdiğimde dehşete kapıldım doğrusu. Çünkü video içerik üreticisi ChatGPT'ye ben bir yatırım kitabı yapacağım. Bunun bana ana hatlarını yani layout'unu oluştur dedi. ChatGPT de saniyeler içinde bir layout oluşturdu. Daha sonra içerik üreticisi bu ana hatların içini taslak olarak doldur ve e-kitabı tamamla dedi. Ve ChatGPT de tabii bunu yine saniyeler içinde yaptı. Onun ardından da içerik üreticisi ChatGPT'nin oluşturduğu bu şeyleri kopyalayıp yapıştırarak Canva'daki hazır şablonlarla bir e-kitap oluşturdu ve Amazon'a koydu. Ve şöyle iddia ediyor. Ben böyle oluşturduğum e-kitaplarla, yani otuz dakika içerisinde oluşturduğum e-kitaplarla milyon dolarlar kazanıyorum. Burada hem saçma hem de çok yanlış olan o kadar çok şey var ki. Birincisi, biliyorsunuz ChatGPT gibi yapay zeka motorları bu bilgileri, yani o kitabın ana hattını oluştururken, içindeki taslak kısmını doldururken edindiği bilgileri aslında emek gösterip uğraşarak yazı yazmış yazarların makalelerinden toplayarak gerçekleştiriyor. Yani burada yapılan kitap aslında ChatGPT'yi bir emek hırsızlığında suç ortağı gibi kullanarak bir içerik oluşturmak. Yani o kitap aslında başka içeriklerden çalınmış bir kitap. Üstelik bu kitabı Amazon'a koyup çok para kazandığını söyleyerek de insanlara siz de yapay zekaya kullanarak bu şekilde bir emek hırsızlığı yapın ve böyle para kazanın gibi yol gösteriyor. Bu anlamda çocuklarımıza mutlaka dijital okuryazarlığı kazandırmamız lazım. Çünkü çocuklar bu şekilde kolay para kazanabileceklerini düşünerek kariyer yapmaktan vazgeçebilirler. İleride mesleksiz kalabilirler. Bu tür yapay zeka ile oluşturulmuş içeriklerin bir geleceği olduğunu düşünmüyorum. Bu tür şeylere karşı da bir önlem alınıp bunlardan para kazanmasının önleneceğini düşünüyorum. Lütfen çocuklarınıza emekle para kazanmanın değerini anlatın. Bu tür şeylere itibar etmemeyi öğretin.